Başlattım.
Başlattım.
<laughs> Başlattım dedim ben de zaten.
Ha, pardon. Başlat dedim sandım.
Yok.
La Isla Bonita.
Çok uykum var bugün ya.
<laughs> Niye?
Ne bileyim, yorgunluk harbi.
Allah Allah.
Hiçbir şey yapasım yok.
Hı. Ama bu elbise çok tatlıymış.
<laughs>
<laughs> Nasıl atabilirim sana linki?
Nereden bakıyorsun?
Dur atacağım.
Insta'dan at işte kopyala. Bilgisayarda yok mu? Instan.
Hayır.
He. O zaman LoL'den at.
Attım. Attım.
Heh. <laughs> Bunlar ne abi? Yuh.
Ne bileyim bir hoşuma gitti gibi oldu, anlamadım ki.
Yok <laughs> elbise demedim.
<laughs>
<laughs> Elbiseler iyi. Elbiseler.
Elbise ne bileyim tatlı geldi gözüme.
Elbise güzelmiş. Sabrina.
Da ben buna 900 lira verir miyim?
Bu
Enayi miyim o kadar?
Sabrina Carpenter'ın elbisesi mi?
O ne lan?
<laughs> Ne bileyim, şarkıcı var ya işte. Bu
Ben onu anladım da yani ne alaka?
ne bileyim, elbisenin ismi Sabrina.
Takip ediyoruz galiba.
Hayır, <laughs> elbisenin ismi Sabrina salak.
Tamam.
900 lira çokmuş ya.
Evet, verilmez bence.
Zoe var, Nunu var abi, bu ne?
Bu Kong var. Ağaç ya da ama bana mel ver.
<laughs> Oh, Zed var.
Var.
Alabilir miyim? İşte bu.
Abi ben bunu oynamam. Ben bunu oynamam. Ver bana onu lütfen.
Maymun. Zed oynayacaksın mı?
Anivyam da gitti.
<laughs> Cana zor. <laughs> İsme bak.
Abi bozsun.
Ben sana Anivi'yi alacağım şimdi, bekle. Abi kimse Zed dururken Anivi oynamak istemez ama ya.
Am- <laughs> Hayır.
Abi adam harbiden Anivi oynamayı tercih ediyor Zed yerine. Lan Mel ver.
Ben Ivern oynayayım. <laughs> Ivern ama.
E ver. Bu da reddetti.
Neyse ya, oynayayım bari bunu. Tamam, ben bunu oynayayım.
Lan Karasat. Heh, tamam.
Ürün giremedim, hadi bakalım.
Olsun. Bir şey olmaz. Çok denedim. Anivia'yı, kuşu ve Mel'i almayı da reddetti adamlar. Artık kimse Zed oynamak istemiyor.
Orospular.
Şu alacağım panço vardı ya.
Alcan Pancho mu?
Hı hı.
Hangisi lan? 1 milyon tane elbise gösteriyorsun sen bunu.
Elbise değil ya, böyle kemerli bağlamalı.
Kemerli bağlamalı bu. Ha.
Hı hı. Kahverengisi vardı, siyahı vardı.
Evet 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 hatırladım. Ha.
Onun sitesine bakıyorum işte. Onunla başka bir şey alabilir miyim diye. <laughs>
Alacaksın mı o pançoyu?
Alacağım. <laughs> Çok hoşuma gitti.
<laughs> Ne, ne kadardı?
Tam benlik. 400 ya da 500 öyle bir şey.
Sadece panço.
Hı hı.
İyi lan yine. Daha pahalı bir şey bekledim.
Yani pahalı gibi biraz ama olsun, ben beğendim.
Yani ortalama.
<laughs>
<laughs> Oh.
Çok anlamadım. Değişik. Rengine karar veremedim ama ya.
Özellikle senin gibi biri için internetten kıyafet almak çok zor olmamalı.
<laughs> Aynen.
<laughs> Abi herhangi bir şeyin XS'sini alıyorsun, yetiyor işte.
Aynen, aynen.
<laughs> Gel gel hadi.
Oldu.
Kıyafet bakmanın zamanı değil. Ha.
Söyledim zaten. Ne diyorum?
Oha aynıyız lan.
Aynen, aynen.
<laughs> Ya bak abi renkler aynı. Senin yavrun gibi duruyorum yanında, baksana yok oluyorum içinde. <laughs> Al beni kanatlarının altına.
Ben niye bu kadar hızlı öldüm? <laughs>
<laughs> Ben bir şeyler oldu orada. Ben de çözemedim.
Beklemiyordum.
Hayır. Oh! Yaşıyorum. Artık yaşamıyorum.
Bu ne amına?
<laughs> Ne lan?
<laughs>
Kıyafet mi?
Evet, atacağım sana linkini.
<laughs> Tamam.
İğrenç. İğrenç ve 3000 lira.
Yani genelde zaten çirkin elbiseler pahalı oluyor, nedense anlamadım.
Elbise değil, elbise değil.
Ya <laughs>
Kıyafet bile olduğundan şüpheliyim. Yemin ederim. Bekle
kıyafet bile olduğundan şüpheliyim. Şey özelden at.
Özelden atarsam linki açamazsın.
E, buradan atınca açacağım mı yani? Var mı burada?
Ha, buradan açamıyor musun?
Asist alaydım iyiydi amına koyayım.
<laughs> Onu linki kaybetme. Oyun sonu bakarız.
Tamam.
Sen ne kadar kocamansın lan öyle. Heybetli bir şey. Lan ölüyorsun. Ölüyorsun.
Öldüm.
<laughs> Abi neye vurdun da öldün ya? <laughs> Düşüşe bak.
<laughs> Pasifim patladı.
<laughs> Ölüyorum. Öldüm. <laughs> Balık etli istiyormuş adamın adı. Ben de Balıkesir istiyor yazıyor sandım. İzle şimdi şu Pro Plays'i. Bak ya hala elbise bakıyor ya. Kıyafet bakıyor.
İzleyemiyorum. <laughs>
<laughs>
Evet.
Alt tab bitti. Kıyafet bakma serüveni başladı.
Aa, altta batabiliyorum.
Oha.
Oha.
Dünden bugüne klavyede ne değişti lan?
Bilmiyorum ki.
<laughs> Bir anda alt tuşu düzeliverdi.
Gelsenize gireceğim.
Geldim. Arkandayım.
Aa, ben niye kara satım amına?
<laughs>
Öleceğim.
Sen geçti mi öksürük?
Hayır.
<laughs>
Devam. Zaten ilaçlar da yan etki yapıyor galiba. Konuşmuş muyduk bunu?
Yani.
Midem bulandırıyorlar.
Evet.
Bulanmıyormuş gibi.
<laughs> Otogarda konuşmuştuk.
Otogarda mı? Ha sen.
Ha, ben otogardayken.
<laughs> Ama nasıl bir bulantı biliyor musun?
Her zamanki gibi bulantı değil.
Direkt kusma hissiyle gelen bir bulantı.
<laughs> Oha oha.
Direkt kusacakmışsın gibi ve iğrenç.
İyi.
Öyle yani.
Bir anda LoL oynarken kusmaya gidersen galiba ben de kusarım.
Yok, Allah korusun.
Vur buna da. Ben niye girdim, niye öldüm ben anlamadım.
Ya
Bir şeyler oldu orada ama.
ben niye ulti attım? <laughs>
<laughs> Sen ulti mi attın bir de? <laughs>
Bir şey yok.
Sen ondan mı dedin ya diye.
Bir şey yok.
İyisin iyi.
<laughs>
<laughs> Hem karasat hem tank kasıyor.
Zaten
Öleceksin, öleceksin.
oh. Neyse bir çelik yürek alayım mı? Sonra PMAP bir şeyler çıkıyor.
Oha, ne tekliyorum lan? Ölüyorum. Ne tekliyorum ne tek yiyorum. Abi ben neyden bloklandım ya?
İyisin.
Mordekaiser çok kocaman.
Baba bak. <laughs> Baba bak deyince nasıl da geliyor hemen.
Bana mı diyorsun?
Evet.
Gel.
<laughs> Gel. <laughs> Sanki ben gelmiyormuşum gibi.
Oh. <laughs> Karazat alamadım.
Bir şeyler yaptım ben ama. Neler yaptım ben de anlamadım. Vurun lan. E E Aa. E bu ne yapar? E bu ne yapar? Çok garip.
Ne?
<laughs>
Ne yaptın?
Benim ortama giriş. Ne?
Ya ben niye Galio oynuyorum ya?
<laughs>
Galio'yu seviyordum eskiden de şu an hiç oynayasım gelmedi.
Eskiden de eskiden.
Eskiler eskiden güzeldi.
Evet. Oo, benim Q'ları gördün mü?
Benim E'yi gördün mü?
İzle. <laughs> Ah lan. Yetiştiremedim Q'yu. Yok bekle bir anda.
Bak şuruplarımı içecektim unuttum.
Eyvah. Bir anda durup kıyafet bakmaya başlıyorum bir saniye.
<laughs> Ne?
Hı, tamam. Oy.
Abi geri çıkıp ultiyle girecektim ben geri Aa, iyisin.
Abi. Abi bir ulti ne kadar tutabilir insanı? <laughs>
Çok iyi.
Abi susar mısın?
Tamam. Karşıda AP mi çok, AD mi çok? AP.
Bakayım.
Şuna bak.
AD çok lan. Nasıl AP çok?
Nasıl AD çok peki?
Abi 3 tane AD var.
Kayle AP kasıyor.
<laughs> Tamam Kayle AP kasıyor da 3 tane AD var.
Aa! Aa!
<laughs> Aa bıktım.
Dikkat etmedim o kadar yani.
<laughs>
Ben AP sana ne? Sana ne?
Biz yüzemezdik mi denizde?
Yüzemedik.
Bak ya.
Aman aman aman.
Şimdi birini tekleyeceğim, izle.
İzliyorum.
Sana demiştim. Lan ya. Neyse.
Lan nasıl kaldı?
Yabancıya gitmedi. <laughs> Yabancıya gitmedi en azından.
Evet.
Şimdi birini.
All the things she said. All the things she said. <laughs> Running through my head.
<laughs>
<laughs>
Aklıma We Were Here To'daki İngilizce metin geldi. <laughs> Okumuştun ya. Şahane İngilizce aksanınla.
Yapamamıştım tam.
<laughs> Okudun okudun.
Giriyorum.
Gir.
Ya ben sik sik böyle öleceksem anlaşamayız.
Ama ya. <laughs> Oha, 1000 kill.
Ben çay almaya gidiyorum.
Galio'yla. Yuh. Bu kız niye bir yere gideceğim deyip sağ lisesinde yok oluyor ya. Kesin gideceğim derken çıkarıyor kulaklığını. Allah, ben ne yaptım lan? <laughs> Kötü kötü şeyler oldu. Hmm. Hmm. Güzelmiş. Hmm. Lan ben bunlara bakıyorum da telif melif yemez. Yemek.
<laughs> Geldim. Sigara da içecektim.
Eyvah, hiç onları düşünmedim ben.
Ayıp olmasın diye geldim direkt.
Hoş geldin.
İyi yapmışım ya.
Ben de kendi kendime konuşuyordum.
Onu fark ettim.
<laughs> İyi yapmışsın yapmışsın.
Sende pink mi var abi? <laughs>
<laughs>
Salak.
Ah! Aman yarabbim.
Çok iyi. Çok iyi. Devam.
<laughs> Müthişsin müthiş. Ultiler akıyor bugün.
Muhteşemsin yine.
<laughs>
Harbiden ha, bunlar kuleden mı?
Harbi ha. Fight'larda five geliyoruz. Sen ne kadar kocamansın ya. Ya. Yuh.
Bana mı diyorsun?
Evet. Sığamıyorum senden hiçbir yere.
Morde'yle aynıyım. Bak Morde'yle benziyoruz ha. <laughs>
<laughs> Mordele benziyorsa.
Gireceğim, gelsene önüne.
Canım çok az. Bekle W'm var gelsin. Girdim.
Oho. Ne girdin lan?
Alıyorum kill.
Aa sen de ay ay am
<laughs>
harfe basacağım diye 10 tane göre. İyiyim.
Bir saniye gideyim dedim. Kafama 20 tane <laughs> ses geliyor.
İyiyim. Back in Chicago.
Gel gel. Şey dedim ya.
Heh.
Arkadan bir yandan kıyafet bakıyordum da. Şimdi ben bu siteyi açtım da.
Ne kıyafet bakıyorsun?
Ha, <laughs> bu siteyi açtım da telif yemeyek bu siteden. Bu çok vuruyor.
Yemeyiz de. Ne kıyafet bakıyorsun? <laughs>
<laughs> Öyle geziyorum sitede. Ne var ne yok diye.
Abi niye? Ne? Sende de bir özentilik var ha, anlamadım.
Özentilik mi?
Evet. İki kıyafet attım attım hemen.
<laughs>
Gitmiş kıyafet.
Sen mal mısın ablam?
Sensin mal.
<laughs> Evet. İzle şimdi kendim oradan iki kill yazdım. İzliyor musun?
Hayır. <laughs> İzleyeceğim ben.
Hop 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 manyak hareketler. Of. Bu Jarvan'da ne var bu kadar çok vuruyor ya? Öleceksin. Ölüyorsun. Farkında mısın? <laughs>
Ha, ben bu maç zaten yani ben bu maçı oynamadım.
Maç zaten.
Hı,
Oynamak için ne yapıyorsun biliyor musun? Alta batıyorsun. Sonra siteyi kapatıyorsun. Sonra alta batıp oyuna geri dönüyorsun.
öyle bir şey değil ki.
Sen niye ayakta öldün?
Ben bu siteyi beğenmedim. Ne?
Sen...
Ayakta mı öldüm?
<laughs> Evet. Cesedin ayaktaydı.
Nasıl lan?
Bayağı. Şimdi doğduğun için cesedin gitti ama videoda görürsün.
Hı.
<laughs>
Sen bir W ile gir bakayım içlerine, geleceğim ben de.
Bekle.
Hadi.
Sen iste girerim gel. 3 saniye ultim var. Direkt ultiyle gireyim.
Tamam. Seni göreyim de.
Tamam gör beni yanındayım.
Bekliyorum.
Ama onun için benim de onları görmem lazım.
Oha oha, adamlar nerede bekliyor?
Hmm.
Bunlar gerçekten otistik.
Gir.
Girdim. Ama stun yedim. Her şey yedim ya. Helalsin helal. Bir şeyler yapıyorlar bizimkiler.
Bana bir şeyler oluyor.
<laughs>
Gerçek hayatta.
Neler oluyor?
Anlamadım ki.
<laughs> Elini ayağına mı dolandı?
Hayır.
Neyin var? Konuş, öt.
Anlamadım ki böyle bir... Anlamadım ki nasıl tarif edeyim.
Abi bir şeyler anlatır mısın artık?
Değişik bir şeyler oldu.
<laughs> Tam anlatacak gibi oluyor, anlamadım ki diyor.
Anlamadım ama.
Tam neye benziyor?
Karıncalanma gibi. Böyle bir kramp gibi bir şeyler.
Allah Allah.
Anlamadım. Yani meali ne bunun bilmiyorum ama.
Bir uyuşukluk, bir karıncalanma. Neden olabilir?
Neyse çok da önemli değil, mühim değil.
Tüm vücutta mı?
Wake up. Hayır, sol tarafında. Wish we could turn back time to the good old days. Geliyor.
Yani bir tane şu kule vurmak aklınıza gelmiyor değil mi? O kadar küçük beyinlisiniz.
Diyor. <laughs> Evet.
<laughs> Küçük beyni diye sana dememiştim ama.
Olsun. Ben alındım.
<laughs> Sen niye alınıyorsun?
Ne bileyim. Anivia'nın kafasına bak.
<laughs> Ani bir ya.
Anivia. <laughs>
O niye geliyor lan?
Ne? Ha, bilmiyorum ki.
Niye geliyor o poro?
Önce falan herhalde.
Sen dün videoları izledin mi hepsini?
Evet.
Son videoda benim çektiğim çileyi anladın mı?
Yok, sadece sonuncuyu izleyemedim. Yani izledim de yarım izledim onu. Anladım.
Hayır ya. Hayır ya.
Neyse, tutku yiyeceğim.
<laughs> Ne yapacaksın, ne yapacaksın?
Tutku yiyeceğim.
Ha. Çok kötü bu arada bizim takım ya. Yani ben de iyi olduğundan söylemiyorum da.
Lan 3-12'yim.
<laughs> En azından tanksın, bir şeyler yapıyorsun. Sağda solda salak salak dolaşıyorsun.
Tamam.
Onlar onu da yapmıyor.
Hı.
Hı hı.
Eyvah.
Öl lan bari. Am.
<laughs>
Ölmedi ya. Oh.
Keşke seni izleseydim ya.
Ha, tamam. Sen benim dünkü Kate'e tek attığımı da çekmemişsin. Beni izledim demişsin şerefsiz.
<laughs> Abi izlemiyordum. İzlemiyorum desen kızacaktım.
Niye kızayım? Hı?
<laughs>
Niye kızayım?
Onu bir kere yapmadım ya. 2-3 defa yaptım.
Şerefsiz.
<laughs> Niye öyle diyorsun ki?
Yani en azından yalan söylemiyorum.
<laughs> Abi bu pembe yalan.
No.
<laughs> Nasıl yok?
Bayağı.
Abi <laughs> Allah Allah.
Takımda hiçbir sikime yaramıyorum. He, korku salıyorum diyeceğim, onu da yapmıyorum ki. <laughs> Tek atıyorlar.
<laughs> Cüsseden korkuyorlar ya senin.
Olay. Hı, aynen. <laughs>
<laughs> Bir anda adam girdi buraya. Girerim ha ulti atacaksan. Girdim.
Attım zaten.
Lan ben benim aa lan ben niye ulti atamadım? Ben stun mı yedim acaba bakayım.
Ben attım zaten.
Ya ben sana <laughs> ulti atarsın diye girmiştim.
Ama
Tam adamlara girdikten sonra attım zaten dedin.
neyse Mel bir şeyler yaptı.
Ne?
Did you want... Mel bir şeyler yaptı diyorum.
Ha, hayret. Vurun la şuna.
Ben ne alayım ya?
Abi bu adam hala ulti atmıyor yalnız ha. <gasps> Oh.
Çivili alayım mı?
Al al çivil al. Bakayım al al. Hatta şey alsana sen.
Aldım.
Kritiği engelleyen bir eşya vardı. Randuin miydi neydi lan?
O ne lan? Evet. Randuin.
Randuin al Randuin. Çok vuruyor ikisi de.
Onu da alsam ne olacak ki? Ben giremiyorum ki aralarına, öyle veriyorum. <laughs>
<laughs> Öyle veriyor.
Ne?
<laughs> Çok tatlı söyledin.
Burada biri var. Yok.
Oo. İleri görüşlülük.
Evet.
Aman aman. Sonra niye ölü veriyorsun? Sonra niye ölü veriyorum? <laughs> Helal.
Ben bir şey yapmadım ki.
Helal.
Ananı sikeyim senin Lusin gibi. Lusin gibi ama Lusin.
<laughs> Lusin.
<laughs> Lusin.
Bir şey yok.
Neydi dün bir tane daha vardı ya. Oha. Ben de iyi vuruyorum. Ya hay ulti gibi. Oha ben de tek yiyorum. Ama öldürdüm herhalde değil mi? Bak ya.
Abi sen tek yersin. Sen normalsin. Ben tank kastım. Ben gene tek.
<laughs> Yani tank kastım dediğin şeyler de. <laughs> Biri Vadi Yaran zaten.
Ha, tank işte. Tamam tank işte. Onu da Karasat,
<laughs> Konuş artık.
Karasat girdim diye aldım ondan.
Ayıp olmasın Karasat hesabı.
Evet.
<laughs> 114 AP'si var. Oy. Oy. Bunlar fazla kastı. Biz yenileceğiz zaten. Niye oynuyoruz ki bu oyunu?
Of, ne bileyim.
<laughs> Lucian aşağı yattı da. Şurada adam var mı? Yok. Oha. Bizim Morde de tek yiyormuş. Yalnız değilsin.
Geliyorum.
Oha! Aha.
Geliyorum.
Kaçtım. Oh. Helal lan sana. Helal lan Yusuf. Hop. İşte bu. Canı da yüklettim. Geleyim mi?
Gel on.
<laughs> 3 saniye geliyorum. Ya.
Yani bak en uzun, en uzun, en uzun sus bir.
<laughs>
<laughs> En uzun yaşadığım savaştı ve onda da tek başımaydım. Teşekkürler arkadaşlar. Var olun. Gerçekten. Teşekkür
Allah aşkına şurayı kayıttan izle ya. Ya çok çabaladım arkandan gelmek için.
YouTube'dan izlerim.
Survivor parkuru gibi harita ya. <laughs> Çok mücadele ettim gelmek için de. <laughs> Tam <laughs> geldiğim gibi öldüm.
Rakip daha güçlüydü değil mi? Ben biraz altın bekleyeceğim.
Ben de seni bekleyeceğim.
Tamam. Ultime 15 saniye var. Gel.
Ultim var. Şu adam çok korkutucu. Girme hemen. Ne yaptın?
Abi yok oldum ya. <laughs> Niye öyle oldu?
<laughs> 5 kişinin arasına girdiğin için olabilir mi? Ölüyorum.
Bana ne abi?
Ölüyorum. E ben öldüm.
Ölme. Ölme.
Oha.
APKL çok vuruyormuş.
Oh şükürler olsun.
<laughs> Oo.
Oh.
Allah bereket versin.
Videoyu kapatma da şu crop'a bakalım. <laughs> Yani crop diye geçiyormuş ama.
<laughs> At bakalım.
Chat gelse. Allah için aç bir bak ya. <laughs> Bu ne?
Bu ne lan? Iy!
3050 TL'cik.
Iy, bu ne?
Ya kendisinden çok fiyatı bence daha komik. <laughs>
Kıyafet manifeste benziyor.
Kötü ama abi bunu
Iy!
kim giyiyor abi bunu?
Bu ne abi?
Bilmiyorum işte çok
Bu ne? Bileziğine bak, kadının bileziğine bak.
Bakayım. Ne var? Hangi bileziği? Sağ mı sol mu?
Bana göre, bize göre sağ.
Şu alttaki kalın olan diyor.
<laughs> Evet.
Ne var abi? Normal.
Nasıl ne var normal?
Ne bileyim, normal değil mi?
Abi üstündeki yine normal de alttaki ne o öyle? Saç tokası gibi.
Ne bileyim abi. Oraya mı takıldın?
<laughs>
Sence hayır. <laughs> Tek sorun,
Tek sorun o mu?
yani tek sorun buysa eyvallah.
Kanatlı büstiyer. <laughs> Videonun başlığını buldum.
3150.
<laughs> 3150 lira yuh ya.
He. Neyse ben bir işeyeceğim falan. Sonra sigara içeceğim. Geleceğim.
Tamam, bekliyorum.
Tamam, kapatıyorum.
Lan bir dakika, dur dur dur. Oo, kanatlı büstiyerde %50 indirim var. 1574 liraya düştü.
<laughs> Çok iyi.
<laughs>
Sen burada bekle.
Ücretsiz kargo kazanmanıza 425 lira kaldı.
Şu lobiyi açayım da katılırım gelince.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Tamam. Hadi geliyorum.